Evet arkadaşlar, sürtünme kuvveti birbirine temas eden yüzeyler arasında oluşan cismin hareketini genelde zorlaştıran etkiye sürtünme denir. Arkadaşlar sürtünmenin tabii ki olumlu ya da olumsuz yanları vardır. İlk önce sürtünme kuvveti ile ilgili birkaç özellikleri göstereyim. Arkadaşlar sürtünme kuvveti tabii ki temas gerektiren bir kuvvettir. Temas gerektirir. Bunu söyleyebiliriz. Veya sürtünme kuvveti 4 temel kuvvet içinde elektromanyetik kuvvet içinde yer alır. Bunu da yazabiliriz. Elektromanyetik. Sürtünme kuvvetinin yönü yoktur. Arkadaşlar bazen aynı yönde, bazen zıt yönde, bazen de olmayabilir. Sürtünme kuvvetinin yönü ötelenen cisimlerde genelde hareket yönüyle ters, dönen cisimlerde genelde hareket yönüyle aynı olur. Şimdi arkadaşlar olay üzerinde anlatalım. Tabii ki bir F kuvvetiyle bu cismi bu tarafa doğru itecek. Unutmayın arkadaşlar, tek bir kuvvet yoktur. Kuvvetler hep çiftler halinde bulunur. Yani buradaki kişi ya da X kişisi diyelim. Şuradaki sandığı F kuvvetiyle bu tarafa doğru itiyorsa her etkiye karşı bir tepki var. Sandık da arkadaşlar kişiye aynı büyüklükte ama ters yönlü bir kuvvet uygular. Kuvvet tek halinde bulunmaz. Kuvvet daima çiftler halinde bulunur. Peki bu yeşil renkli cisim bu tarafa doğru arkadaşlar öteleniyor. Öteleme hareketi bu tarafa doğru. Ötelenen cisimler de arkadaşlar cisimle yer arasında bir sürtünme vardır. O sürtünme kuvveti hareketin tam tersi yönünde, yani şu tarafa doğrudur. Peki hareketi ters yönde olur. Onu söyledik. Peki bu cisim yuvarlanan cisimlerde arkadaşlar etki eden sürtünme ne tarafa doğrudur? Arkadaşlar şöyle bir olayı anlatalım. Hızlandığında, yavaşladığında veya sabit hızla gittiğinde durum birbirinden farklıdır. Şöyle arkadaşlar bir tekerlek ve tekerleğimiz bu tarafa doğru veya sabit hızıyla hareket etmiş olsun. Arkadaşlar sabit hızla hareket eden cisimler de şurada şu noktada etki eden sürtünme kuvveti yoktur. Sürtünme kuvveti etki etmez, sıfır olur. Bunu söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar ya tekerleğimiz şu yöne doğru, yani sağ tarafa doğru hızlanan bir hareket yapıyorsa. Arkadaşlar hızlanan bir hareket yapıyorsa ya da yavaşlayan bir hareket yapıyorsa kesinlikle sürtünme vardır. Peki sürtünmenin yönü ne tarafa doğrudur? Şimdi onu görelim. Tabii ki hızlanması için o yöne doğru arkadaşlar hızlanan hareketlerde o yöne doğru bir ivme olur. İvme varsa meşhur F eşittir ma, her derde devadan o tarafa doğru bir kuvvetin, o kuvveti burada sürtünme kuvveti, sürtünme kuvvetinin olması gerekir. Peki tam şu noktada etkiden sürtünme kuvveti hareket yönünde, yani şu tarafa doğrudur.
Fs kadardır. Peki birinci durumda sabit hızla hareket ettiğinde sürtünme kuvveti etki etmez. İkinci durumda eğer tekerlek şu tarafa doğru hızlanan bir hareket yapıyorsa o yöne doğru sürtünme kuvveti etki eder. Ve arkadaşlar üçüncü durum, bu durum önemli. Peki ya teker hareket ettiği tarafta yavaşlayan bir hareket yaparsa sürtünme kuvveti tabii ki zıt yönde olacak. Onu da gösterelim. Şurası yer düzlemi, sürtünmeli bir ortam ve araç bu tarafa doğru giderken tekerlek ama yavaşlayan bir hareket yapıyorsa. Arkadaşlar yavaşlayan bir hareket yapıyorsa hareketin tersi yönünde bir ivme, hareketin tersi yönünde bir kuvvet olmalı. O kuvvette tekerlekle zemin arasında etki eden şu aradaki sürtünme kuvvetidir. O sürtünme kuvveti sayesinde tekerleğimiz arkadaşlar yavaşlamış olur. Yani arkadaşlar dönen cisimlerde sürtünme kuvveti eğer sabit hıza gidiyorsa sürtünme yoktur. Eğer hızlı hareket yapıyorsa o yöne doğru, yavaşlayan hareket yapıyorsa zıt yöne doğru bir sürtünme kuvveti vardır. Yani sürtünme kuvvetinin yönü yoktur. Bu önemlidir. Kesin hareketi her zaman ters yönlü söylemez. Bazen de hareketi aynı yönde olabilir. Evet, burada bir uyarımız var. En kütleli cisim V0 hızıyla bir yönüne gidiyorsa F1 kuvveti iki yönünde olsa da sürtünme kuvveti de iki yönündedir. Çünkü ötelenen cisimlerde sürtünme kuvveti hareket yönüne terstir. Evet arkadaşlar, burada bir olay var, bir kavram yanılgısı var. Onu düzeltmeye çalışalım. Peki arkadaşlar şurada M kütleli bir cisim olsun. Tabii ki ortam sürtünmeli ve bu tarafa doğru arkadaşlar bir V hızıyla giderken o yöne doğru da arkadaşlar bir F kuvvetiyle çeksek. Arkadaşlar F kuvvetiyle çekince önemli olan sürtünme kuvveti her zaman hareket yönüne ters. Yani hız bu tarafa doğru, hareket bu tarafa doğru olduğundan ötelenen cisimleri etkeden sürtünme kuvveti cisimle yüzey arasında tabii ki hareket yönüne zıt bu tarafa doğrudur. Bir sürtünme kuvveti oldu. Peki burada bir sıkıntı yoktur birinci durumda. Yalnız ikinci durumda şöyle bir kavram. Şurada arkadaşlar M kütleli bir cisim olsun yine. Ve bu cismi bu tarafa doğru bir V hızıyla hareket ederken hareketin tam tersi yönünde yani şu tarafa doğru bir F kuvvetiyle çeksek. Arkadaşlar bu sürtünmeli olsa da olmasa da cisim uygulanan kuvvet hıza ters olduğu için tabii ki cisim yavaşlayan bir hareket yapar. İster hızlansın ister yavaşlasın hareket yönü ne tarafa doğruysa harekete ters yani şu tarafa doğru ki bu arkadaşlar ötelenen bir cisim olduğu için harekete ters yönde yani şu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti vardır. Arkadaşlar ötelenen cisimlerde ki bir ve ikinci durumlarda ötelenen cisimlerde arkadaşlar etkeden sürtünme kuvveti her zaman hareket yönüne Terstir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, not kısmı sürtünme kuvveti nelere bağlıdır? İlk önce arkadaşlar bağıntıyı, modeli bir bulalım. Şöyle arkadaşlar sürtünmeli bir yüzeyimiz olsun. Tabii ki sürtünme kuvvetinin önemli olan ikililerdir arkadaşlar. İkili derken sürtünen yüzeyle cismin o noktaya temas eden yüzeyler arasında oluşan sürtünme kuvveti. Arkadaşlar şöyle bir tane cisim olsun ve cismi de bu tarafa doğru F kuvvetiyle çekmiş olalım. Cismin de kütlesini M kadar desek. Tabii ki F kuvvetiyle bu tarafa doğru çekince hareketin tam tersi yönünde, yani şu tarafa doğru yerle cisim arasında bir sürtünme kuvveti olur. Arkadaşlar sürtünme kuvveti temas gerektiren bir kuvvetti. Ve sürtünme kuvveti arkadaşlar iki tane etkene bağlıdır. Bir, yüzeyler arasındaki sürtünme katsayısına bağlıdır, K'ya. Bir de arkadaşlar yere uygulanan ya da yerin cisme uyguladığı normal kuvvete bağlıdır. Ki buradaki cismin aşağı doğru bir ağırlığı vardır, mg kadar. Yukarı doğru da arkadaşlar bir normal kuvvet vardır. Yukarı giden aşağı giden eşit. Yani N eşittir cismin tam da ağırlığı kadardır, mg kadardır. Buradaki sürtünme kuvveti eşittir K çarpı N yerine mg yazınca KMG büyüklüğünde bulunur. Arkadaşlar sürtünme kuvveti 1. Sürtünme katsayısına ya da yüzeylerin katsayısına bağlıdır. Bir de arkadaşlar yere uygulanan dik kuvvete, net kuvvete bağlıdır. Ki burada birim analizi yapsak. Arkadaşlar sürtünme kuvvetinin birimi Newton'du. Newton'u yazalım. Mg cismin ağırlığı, onun da birimi Newton. Şuradaki sürtünme katsayısının birimi yoktur. Sadece bir sabit sayıdır. 0 ile 1 arasında değer alır. Yani sürtünme katsayısının birimi yoktur. Birimsizdir. Ve arkadaşlar K değeri 0'ı eşit ve 1'den küçük bir değer aralığında yer alır. Peki arkadaşlar sürtünme için söyleyeceklerimiz bunlar. Meşhur KMG formülünden bulunur. Peki sürtünme kuvveti, şimdi notları tek tek okuyalım. 1. Sürtünen yüzeylerin cinsine bağlıdır. Tabii ki yüzeylerin cinsi tahta tahta, demir tahta, mermer tahta sürtünen yüzeylerin cinsine veya sürtünme katsayısına, sürtünmede önemli olan ikililerdir. Yani zeminle cismin alt kısmının birbirinin sürtünme katsayısını etkini değiştirir. Sürtünen yüzeylerin tabii ki cinsine bağlıdır. 2. Sürtünen yüzeye dik olarak etki eden kuvvetle doğru orantılıdır. Arkadaşlar etki eden kuvvet derken buradaki N değeridir. N değeri arttıkça sürtünme değeri de artar. N değeri arkadaşlar bir net kuvvettir aslında. İkincisini de söyledik. 3. Sürtünen yüzeylerin yüzey alanının büyüklüğüne bağlı değildir. Yani bu cismi ters çevirsek, ters çevirince şu şekilde olur.
Arkadaşlar ters çevirsek de tabii ki yüzeyimiz deforme olmayacak. Sertliği halen korunacak. Ters çevirsek arkadaşlar sürtünme kuvvetinin formülü K çarpı mg kadardır. Yani bir sürtünme katsayısı değişmiyor. Yüzeyler yine aynı yüzey. Ters çevirsek de mg'si değişmediği için sürtünme kuvveti yüzey alanına bağlı değildir. Yani buranın yüzey alanı S, öbür tarafın yüzey alanı 2S desek de ters çevirsek de eğer yüzey deforme olmuyor, yumuşak bir zemin değilse sürtünme kuvveti yüzey alanına bağlı olmayıp değişmiyor. Bunu söyleyebiliriz. Havanın da ve suyun da sürtünme kuvveti vardır. Arkadaşlar havanın sürtünme kuvveti derken atışlarda limit hız kavramı aklınıza kalsın. Bir cismin çok yüksekten serbest bırakınca inebileceği ya da ulaşabileceği maksimum hıza ulaşır. Sürtünmeli bir ortam olduğu için daha da hızlanmaz ve arkadaşlar sabit hızla gider. Yani havanın da akışkanların da bir sürtünmesi vardır. Maddeler birbirine temas eder, ısınırlar. Suyun da arkadaşlar bir sürtünme kuvveti vardır. Akışkanlarda unutmayın sürtünme oluşur. Sürtünmesiz ortam yoktur. Bazı durumlarda sürtünmelerin olmadığını kabul ederiz. Sürtünme kuvveti duran bir cisim için uygulanan kuvvete eşitken hareket sistemlere uygulanan kuvvetten büyük olabilir. Arkadaşlar duran bir cisme etkeden sürtünme kuvveti, şimdi olayı böyle detaylı olarak sürtünme kuvveti statik bir de kinetik diye ikiye ayrılır. Statik sürtünme kuvveti durgun olan cisimleri etkeden sürtünme kuvvetidir ki maksimum değere kadar tüm değerler alabilir. Ama hareket halindeki cisimleri etkeden sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetidir ve de arkadaşlar tek bir değeri alır. Evet arkadaşlar, güzel bir not var burada. Sürtünme kuvvetinin hem olumlu hem de olumsuz etkileri mevcuttur. Yürüyebilmemiz, yazıları silgiyle silebilmemiz, yağmur damlalarının daha yavaş düşmesi gibi durumlar sürtünmenin olumlu etkileridir. Arkadaşlar sürtünmenin olumlu etkilerinden bir tanesi yürüyebilmemiz. Şimdi bu olayı biraz açalım. Şöyle arkadaşlar bir kişi olsun ve arkadaşlar kişi bu tarafa doğru yürüyebilsin. Peki yürüdüğü anda etkeden sürtünme kuvveti ne tarafa doğru? Arkadaşlar yürüyebilmemiz için yürüdüğünde diyelim. Yürüyebilmemiz için yerle ayağımızın arasının sürtünmeli olması gerekir. O sürtünme kuvveti sayesinde hareket ediyoruz. Yani bu tarafa doğru hareket etmesinin sebebi o tarafa doğru bir sürtünme kuvvetinin olması. Ki o sürtünme kuvvetini bulmaya çalışalım. Arkadaşlar ayağımızla yeri gerisin geriye yani bu tarafa doğru iteriz. Tabii ki yeri gerisin geriye bu tarafa doğru ittiğimiz anda Her etkiye karşı bir tepki bize bu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti etki eder. O sürtünme kuvveti sayesinde arkadaşlar yürürüz. Yani sürtünme kuvvetinin olumlu artı yönleri var. Peki yazıların silgiyle silebilmemiz, yağmur damlaların daha yavaş düşmesi. Arkadaşlar yağmur damlası derken şurada çok yüksekten M kütleli bir yağmur damlasını bıraktık. Aşağı doğru düşerken hızlanıyor, hızlanıyor. Tabii ki sürekli aynı hızda, aynı ivmeyle hızlanmıyor. Azalan bir ivmeyle hızlanıyor ve bir süre sonra ulaşabilecek en büyük hıza, limit hıza ulaşıyor. Artık limit hıza ulaştıktan sonra hızının büyüklüğü değişmiyor, sabit kalıyor. Ki bu olayı arkadaşlar hız zaman grafiği olarak şöyle çizelim. Hızın zamana bağlı grafiği. Yukarıdan yağmur damlasını serbest bıraktık. Örnek verelim, sıfırdan başlamış olsun. Azalan bir artışa hızlanıyor ve ulaşabileceği en büyük hıza ulaştığı an artık arkadaşlar hız büyüklüğü değişmiyor ki bu hıza biz limit hız diyoruz. Peki sürtünmenin başka olumlu yanlarından bir tanesi arkadaşlar şöyle bir bardağı düşünelim ve bardağın içerisinde arkadaşlar bir miktar su olsun. Suyumuzu da böyle gösterelim. Peki bardağı arkadaşlar elimizle şöyle tutmaya çalışalım. Peki bardağı tutmamızın sebebi arkadaşlar sürtünme olmasından dolayıdır. Eğer arkadaşlar sürtünme olsaydı arkadaşlar bardak elimizden kayacaktı ki bu olayda etkeden sürtünme kuvveti ne tarafa doğrudur onu bulmaya çalışalım. Arkadaşlar hem bardağın hem içindeki suyun aşağı doğru tabii ki bir ağırlığı vardır. Ağırlığını arkadaşlar mg kadar diyelim. Peki etkeden sürtünme kuvveti ne tarafa doğrudur? Onları da bir bulmaya çalışalım. Arkadaşlar elimizle dokunduğumuz anda bardak elimiz arasında yukarı doğru bir sürtünme kuvveti vardır. O sürtünme kuvvetlerin toplamı eğer bardak durgunsa direkt yukarı doğrudur. Fs, Fs kadar. Toplam etkeden sürtünme kuvveti bardak ve diğer cismin ağırlığı kadardır, suyun ağırlığı kadardır, mg kadardır. Yani arkadaşlar sürtünme kuvvetinin olumsuz yanları olduğu gibi olumlu yanları var. Yolda yürüyebilmemiz, yağmur damlasının arkadaşlar belirli bir hızlanıp belirli bir süre sonra artık hızlanmayıp en büyük limit hıza ulaşması veya buradaki bir bardağı tutabilmemizde sürtünmenin olumlu yanlarında örnek olarak verilebilir. Peki olumsuz yanları enerji kaybının oluşması ise sürtünme kuvvetinin olumsuz yönüdür.